Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia ve videoya hoş geldiniz. Aa, bu videoda biraz sniper oynayacağız ama hani biraz konuşmak istiyorum bu video ne hakkında? Ya şimdi hepimiz hani karantinadayız, evimizdeyiz ve hani çok böyle zamanımızı işte hani you know, ailelerimiz birlikte geçiyoruz. Umarım siz de geçiriyorsunuzdur. Ve hani kutu oyunları konusu var. Hani mesela hani boş zamanlarınızda yemekten sonra mesela hani ne yapıyorsunuz, anladınız mı? Ben kutu oyunu oynamayı çok seviyorum. Ailem de çok seviyor ve aa, yani küçüklüğümden beri de Monopoly oynama hayranıyım. Monopoly duymuşsunuzdur. Hani aa, mülk alma oyunu ve zara göre işte etrafta dolaşıp işte başkalarının parasını sıfırlamaya çalışıyorsunuz. Öyle bir oyun. Ben çok seviyorum. Çünkü ben şans içeren oyunları oynamayı çok seviyorum. Yani <laughs> şanslı da olduğumu düşünüyorum. Yani <laughs> zannetmek istemiyorum ama öyle. Tamam mı? Fakat şimdi büyüdükçe artık hani annemiz babamız böyle Monopoly'ye şey diyor yani bu ben bu oyunu oynamak istemiyorum diyor. <laughs> Yine de saldırıyor. Ve doğru, çünkü bir süre sonra diyorsun ki yani gerçekten bu şans oyunu. Çünkü benim için Monopoly'nin stratejisi sen a, konduğun her yeri al, alırsan daha fazla mülk sahibi oluyorsun. Daha fazla mülk sahibi olunca da zaten oyunu kazanıyorsun. Tek strateji herhalde takas iç, içinde olacak ve aa, neyi takas edebildiğimiz konusu aa, değişik olabiliyor. Çünkü şimdi sen aklınıza şey gelir hani mal mülk takası, takası olur hani. Bende maviler varsa, sizde kırmızılar varsa mantıken bir dakika. Aa, mantıken işte hani ben sana kır, kırmızı sen bana mavi falan verirsiniz, anladın mı? Hani herkes üçlemek ister. Fakat Monopoly'nin kurallarına gelelim. Hani ne aslında? Değil mi? Hani şimdi siz Monopoly'yi nasıl öğreniyorsunuz? Monopoly'nin kural kitabını açıp öğrenmiyorsunuz diye düşünüyorum. Genel olarak Monopoly'yi bilen <laughs> birisi size öğretiyor Monopoly'yi. Ve siz ağız yoluyla öğreniyorsunuz kuralları. Ve bu da ne demek oluyor? Kurallar biraz a, kitapçıktan çıkabiliyor. Hani a, bazı ev, bunlara house rules diyorlar. A, ev kuralları diye tercüme ederim herhalde Türkçe. Hani her evin farklı kuralları var Monopoly için. Mesela ne? Normalde Monopoly'de şey kutucuğu var. Free parking, bedava otopark. Bu kutucuk normalde kurallara göre hiçbir özelliği yok. Gelirsen takılıyorsun orada. Hani mülk almak yok, bir yere para vermek yok, para almak yok. Ama genel olarak çoğu yerde, mesela bizim evde de bedava otoparka gelirseniz tüm toplanan vergileri alabiliyorsunuz. Çünkü vergiler bizim kurallarımıza göre ortaya konuluyor. Hani bu tür küçük küçük kurallar olabilir. Şimdi biraz ben takasa gelmek istiyorum. Hani şimdi neyi takas edebilirsiniz?
Aa, mesela hani borç verilir mi? Sen bir oyuncuya borç verebilmeli misin? Stratejik olarak ne kadar kötü olduğunu söylesen bile. Çünkü sen başkalarına borç vererek onlara bir avantaj sunuyorsan bu senin için kötü. Çünkü sen hani herkesin kötü durumda olmasını istiyorsun ki aa, mülklerini kapatsınlar ve mülklerini tek yani mülkler kapalı kalınca sizden alamıyorlar işte paralarını. Yani aa, ha öyle bir şey var mı sizde? Mesela takas olarak sen aa, yüzde yüz, yüzdeler konuşabilir misiniz? Mesela benim son oyunumda çok çok garip bir oyundu bu arada. Ve bu pandemiden önceydi. Yani arkadaşlarımlaydım ama pandemi yoktu işte. Ve şöyleydi. Ben mesela bende bir tane yeşil vardı. Tamam benim hani fakat benim başka yatırım yapacak bir yerim yok. İki yeşil olan birisi var. Parası da var. Diyorum ki ben sana yeşili bedavaya vereyim ama sen yeşillerden aldığın karın yüzde yirmisini bana ver diyeceğim. Mesela. Böyle bir şey olabilir mi Monopoly'de? Gibisinden. Hani aa, o da çok farklı bir oyun oldu. Ne oldu? Şimdi dört kişi var masada. Ben beni saymazsak üç farklı kişi var. Ben her kişiyle anlaşırsam, hepsinden pay alırsam karların, o zaman ben hiçbir yere para vermem. E, hiçbir yere para vermezsem, sadece para alıyorsam oyunu kazanmış kazanırım herhalde. Değil mi? Hani genel olarak Monopoly o yüzden garip bir oyun. Çok seviyorum oynamayı. Çünkü yine her oyunumuzda farklı bir yeni bir kural çıkarabiliyoruz. Yeni bir şeyde anlaşabiliyoruz ve uh, you know, it's fun. Hoppala şu. Geri gittiği için o beni itti galiba. Böyle. <laughs> Aa, bu aralar ben Catan adlı bir oyun oynuyorum. Catan'ı yine arkadaşlarım öğretti bana. Fakat Catan biraz daha karmaşık bir oyun olduğu için hep bir, hep bir kural kitapçığına bakıyorsunuz. Tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Aa, Truva Games mi? Onlardan aldık biz, sipariş ettik Türkçe versiyonunu Catan'ın. Hani o da biraz yine zar oyunu ama aa, çok zevk aldığım bir oyun. Şimdi konusunu anlatamam. Çünkü karışık bayağı. Hani zamanla kaybederek <laughs> öğreniyorsunuz oyunu. Tabletop Simulator ben aa, oynayarak öğrendim. Tabletop Simulator'da bilmeyenlere aa, bir Steam'de olan bir oyun. Sen istediğin kutu oyunu oynayabiliyorsun oradan. Ve oradan öğrendim. Hani oradan en az masrafla Catan'ı oradan tadına bakıp hani almaya değer mi değmez mi ona bakabilirsiniz. Aa, İskambil kağıtlar da oynanıyor çok. Kanasta diye bir şey duydunuz mu bilmiyorum ama ben mesela aa, benim işte babamlarladır, anneannemlerle, babaannemlerle bayağı kanasta oynadım. Aa, güzel bir kağıt oyunu. Hani çok da kuralları aslında internette de yok. Eski bir oyun bayağı. O var yani o tür şeylerle uğraşıyorum. Hani tabii Aa, herkes de bunu yapıyor. Yani aa, hani karantinada evdeyiz, yapacağımız dışarı çıkmıyoruz. Yani çıkamıyoruz zaten, yasaklar var. Bilgisayar başında oyun oynuyoruz yani. Başka çok bir şey yapmıyorum. Ama umarım hepiniz yani yine sağlığınız yerindedir ve bu sağlık hani genel olarak psikolojik sağlığı da biraz bağlıyor. Yani hani aa, kendinizi mutlu eden şeyler yapmaya çalışın. Hani bruh, parti isteği <laughs> gelip duruyor. No, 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 no. Okay. Ha. <laughs> Yani şey kesti yani, her neyse. Uh, yeah, umarım yani uh, yine mutlusunuzdur. Hani kend, yine kendinize göre sağlıklı şeyler yapın. Hani mesela bir süre sonra uh, bilgisayar başında oturmak bayabiliyor. Çünkü öyle bir durumdayız ki şimdi. Derslerimizi, ço çoğunuzun şimdi okulda olduğunu düşünüyorum. Derslerimizi bilgisayar başında alıyoruz. Ne demek oluyor bu? Oyun, rahatlık saatimiz ve iş saatimiz, ders saatimiz birbirine karışıyor. Ve böyle olunca aa, zevk almamaya başlayabilirsiniz bazen. Hani oyunlarda filan. Bilmiyorum nasıl düşünüyorsun. Hani bu yüzden ne kadar belki anneniz babanız söylüyor olsa bile mesela elinize bir kitap alıp kitap okumak güzel olabilir. Veya hani ekrandan bir uzaklaşmak sizi genel olarak rahatlatabilir. Ben mesela bu aralar Battlefield dört oynuyorum. Çok güzel bir oyun. Onun belki başka bir videosu çıkar. Bir süre sonra yani sıkılıyorum, tamam mı? Böyle bayıyor oyun. Ve bayınca kötü hissediyorsunuz. Yani ben böyle, ben niye buradayım diyorsunuz. Çıkmak istiyorum diyorsunuz ama diyor ki oyun, çıkarsan X P'ni kaybedersin veya işte oyun oyundaki puanınızı kaybedersiniz diyor. Eh çıkmayasın diyor ama kendini zorluyorsun. İşte zorlamayın arkadaşlar. Ve yani birisi sizi öldürdü diye, siniriniz dokundu diye birisine kafanızı takmayın oyunlarda. Hani yoksa çok üzülürsünüz. Aa, çık, ne yapın işte ne bileyim. Şimdi tabii dışarı çıkamıyorsunuz ama hani aa, yine ailenizle zaman geçin işte, kutu oyunları oynayın. Yani o bile ekrandaki, ekrandaki o uzaklık bile bence size çok iyi gelir diye düşünüyorum. Tabii yani burada hani böyle hani bilgisayar oynamayın, şudur kötüdür, şudur budur demiyorum ama yani hani yine sizin iyiliğiniz için bir şeyler <laughs> diyorum. Ha, sizin bunun hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yani hani siz nasıl geçiriyorsunuz bu aa, hani bu pandemiyi? Hani aa, alışkanlığınız nasıl değişti mesela? Hani şimdi ben üniversiteye gidiyorum. Üniversitenin üçüncü senesindeyim. Ve hani online olması çok bozdu yani. Hani benim ben kulüplere giderdim. Kulüplerde kutu oyunları oynardım. Şimdi çok kutu oyunları bağlı bu, bu- bugün ama ha, şey. Şimdi üniversitemizde anime kulübü var, tamam mı? Fakat hani ne oluyordu? Animeyi sadece seven insanlar toplanırdı burada.
Aa, odanın bir köşesinde birisi anime açılırdı, izlenirdi filan. Tamam, onu boş ver. Ama biz bir kenarda kutu oyunları açardık. Yani aynı kafadan, aynı zevkli olan insanlar kutu oyunları oynardı. Öyle sosyal bir şey olurdu veya hani etkinlikler olurdu. Kulüp dışı diyorum. Hani mesela konferanslar olurdu. Onlar bozuldu filan. Yani o okul zevki bayağı yani çöktü yani. Umarım seneye bir düzelirler, toparlarlar. Of, çok güzel astık onu. Taunt kill. Ah be, olmadı. Evet. Bir tane daha. Bam! <laughs> Oyun bitti ama bunu başardık. Her neyse, genel olarak işte üniversite şeylerim bozuldu ama umarım seneye düzelir. Umarım sizin için de. Yani okullarımız açılır. Ya o çok rahat olsa bile online öğretim sınıftaki öğretim kadar gerçek değil bence. Yani tabii o da uzun bir konu. Onu başka bir gün konuşuruz. Tabii şu başka bir gün dediğim bu round bitmezse şimdi <laughs> devam ederim. Ama bu oyunun bitmesine göre bakalım. Durdurabilecek mi onları? Herhalde durduramayacağız. Hey. <laughs> Vay be, aldılar point'ı. Bu arkadaş bot mu? Evet, bot galiba. Report, report yaramıyor ki. Kick. Hangisi ama emin miyiz? Sniper, bu Pyro. Tamam, bu Saturn'un Sniper kickleyeceğiz. Call vote. Ha tamam, aldı. Güzel. Ha ne diyor şimdi bak. Aa, hani geçen yaz başı. Hani geçen, hatta geçen so ilkbahar. <laughs> Ya iklimleri karıştırır mıyız ya? Heh. Geçen ilkbahar işte hani yavaş yavaş online'a döndü derslerimiz ve hani hocalar da hani neredeyse hiçbir şey bilmiyorlar online konusunda. Çünkü yine alışık değiller. Kimse alışık değil. Hani biz ne kadar yeniysek öğrenmeye, onlar da öğretmeye bu ortamlarda yeniler ve aradan bak bir seneye yakın geçti ve hala ben üzülüyorum. Bizim okulumuzda mesela ya hocalar ne yapıyor? Aa, ses kaydı alıyorlar, ses kaydını yapıştırıyorlar ve hadi bakalım öğren diyorlar. Veya canlı ders yapıyorlar, tamam mı? Süper, çünkü canlı ders iyi çünkü sen etkileşim halinde olmak istersin ve öğrenciler de etkileşim halinde olmak istiyor. Ben mesela ben hocaya soru soramazsam ders boyunca öğrenemiyorum. Hani sıkılıyorum, uykum geliyor. Siz de o uyku geç gelme hissini biliyorsunuzdur herhalde. Mesela dersiniz başlar. Ben dersiniz başlamadan önce, tamam mı? Enerjiksinizdir böyle fış fış fış, <laughs> tamam mı? Ama ders başlamayı şey aklınıza gelir böyle bir, bir, bir esnemeye başlarsınız böyle filan, tamam mı?
Ha ben o hissi işte hocaya soru sorarak falan götürebiliyorum. Hani siz de belki öyle bir alışkanlığınız olabilir veya işte hani bir yerde canlı olduğunuz bilince belki farklı bir his geliyor. Her neyse. Konuma gelirsek hoca canlı yayını açıyor, tamam mı? Ama canlı yayının verebileceği o ekstra özelliği sağlamıyor hoca. Ne yapıyor? Kaç bilmem kaç sene önce yazdığı notları açıyor ve kelimesi kelimesine harfiyen okuyor. Bir de zaten saat kaç işte? Saat orada yedi, akşamın yedisi. Hoca da yorgun. Hoca böyle bir şeyler okuyor. Yani hiçbir şey anlayamıyorum ya. Yani demek istedim genel olarak hocamızın hani a, bayağı ekstra bir enerji sarf etmesi gerekiyor ama etmiyorlar online derste benim görüşümde. Bir de ne yapıyor değil mi? Aynı hoca ne yapıyor söyleyeyim mi? Diyor ki dersime katılmazsanız kayıt etmiyorum dersi, Zoom'da yap- yapmasına rağmen. Dersi katılmazsan dersi kaçırıyorsun. Ve Kanada saatiyle yedi, bizim saatimizde akşam iki. Ve akşam ikiye ben derse giriyorum. Yani o halde. Yoksa kaçırıyorum dersi. Öyle yani garip şeyler oluyor. Şu engineer'i kafadan vuralım. Sentry gitti. Öyle yani. Siz, bu da başka soru. Sizlere aa, nasıl dersleriniz? Memnun musunuz online derslerinizden? Mesela. on sekiz saniyemiz kaldı. Hadi bakalım. Bu söylemeyi unuttum. Videonun başında söyleyeceğim bir şey vardı. O da ben artık aa, videoların başlarında ve ortalarında sizlere ve sonlarında herhalde sizlere bir challenge gibi bir şey vermek istiyorum. Mesela hani bu videodan sonra T F ikiyi açacaksınız. Size vereceğim bir görev gibi bir şey yapmak istiyorum. O görevi de bugün Demoman sınıfından vereceğim. Oyun bitsin de öyle vereyim dedim. Tamam. Şimdi teşekkür ederiz için ama vereceğim sizlere challenge şu. Denemenizi istiyorum. Şimdi Demoman'ı açıyoruz, tamam. Demoman'da patikleriniz varsa patikleri. Patikler çok önemli değil. Ama güzel. Tamam, patikler. Uh, The Splendid Screen. Bu kalkan ve İskoç'un kelle kesirini almanızı istiyorum, tamam mı? Fakat şimdi hani bununla gidin oynayın demiyorum. Bununla birlikte beş tane heavy öldürmenizi istiyorum. Tamam mı? Şimdi hesabı da şu bunun. İskoç kelle kesirinin kritik hasarı Yaklaşık iki yüz yirmi beş can götürüyor. iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş can götürüyor. <laughs> Tamam mı? Kalkan da yetmiş beş can gibi, seksen can gibi bir şey götürüyor, tamam mı? Böylece üç yüz can vurabiliyorsunuz heavy'lere tek vuruşta. Kalkanla birlikte çakmanız lazım. Çünkü kalkanın hasarı vermesi için yapışmanız lazım. Yapıştığınız gibi kelle keserini keserseniz heavy tekte gidiyor. Ve bunu deneyip görmenizi istiyorum. Yani evet. Bu da size olan bir challenge'ımız. Umarım aa, bu videoyu beğendinizdir, bu formatı. Hani ne bileyim, hani değişik konular hakkında konuşmaya başlayabilirim bu aralar. Güzel olabilir böyle bir şey. Hadi. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun. Hadi görüşmek üzere. Bye bye.